Gazilerimiz, hakkımızı veremesek de değerimizi biliyoruz. Bugün Gaziler Günü'dür. Milletimizin vatan için toprağa düşmüş, vatanı için kanını akıtmış, hayatının baharında vatan demiş, bayrak demiş, elini, kolunu, bacağını, gözünü ülkesine ve milletine helal etmiş Mehmetçiklerimize vefa günüdür. Ancak bu vefa borcu bir gün içinde yapılacak kutlamalarla ödenebilecek bir borç değildir. Bugün huzur içinde, barış içinde, refah içinde, ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde bu kutsal vatanın ekmeğini yiyebiliyorsak, suyunu içebiliyorsak, havasını soluyabiliyorsak bu kanını ülkesinin özgür ve bağımsız geleceği için akıtan bu aslanlar sayesindedir. Duygu ve düşüncelerle bu kutsal topraklar üzerinde bağımsız ve onurlu yaşamamızı aziz şehitlerimize ve siz kahraman gazilerimize borçlu olduğumuzun bilinciyle başta Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimize ve ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anarken hayatta olan gazilerimize ve onların değerli ailelerine saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Tacı, gönlümüzün nuru, sevgili gaziler, onların değerli eşleri, akrabaları, hanımefendiler, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet, bugün hep birlikte Gaziler Günü'nü anmak, bu etkinlik içerisinde bir araya gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten Türk tarihi incelendiğinde birçok destanı yazıldığı bir tarihimiz var. Türk milleti bu coğrafya üzerinde, bu topraklar üzerinde birçok devlet kurmuş, birçok beylik kurmuş, birçok imparatorluk kurmuş ve hakimiyetini sürdürmüştür. Geçen aylarda çıkartılan kanunla birlikte gazilerimizin gerek özlük haklarında da gerekli düzeltmeler yapılması noktasında bir takım adımlar atılmış bulunmakta. Bunlar yeterli mi? Tabii ki değil. Biz de yeterli olmadığını biliyoruz. İnşallah ülkemiz, devletimiz, hükümetimiz ileride daha da iyi düzenlemeler yapacaktır. Gazilerimiz bizim gönlümüzün en derin köşesinde, başımızın üzerinde yerleri vardır. Biz bunu böyle biliyoruz, böyle bildik. Gelecek nesillere de böyle anlatacağız. Bu nedenle bugünkü yemeği organize ederek sizlerle hem ilçe kaymakamı olarak yeni gelen bir ilçe kaymakamı olarak tanışmak istedim. Eşimle eşlerinizi tanışmak istedim. Her zaman ilçe kaymakamı olarak kapımız açık. Kurum amirlerimiz de sonuna kadar hepsinin kapısı açık sizlere. Bugün kartlarımı dağıttım. Bana en kolay şekilde her zaman ulaşabilirsiniz. Bir kardeşinizim, teyzelerimizin bir evladıyız. Büyüklerimizde bir kardeşiyiz, bir oğluyuz. Diğer kurum amirlerimize her türlü her zaman burada yanlarında olacağız. Yanlarındayız. Bunu böyle bilsinler. Bu vesileyle ben bugünkü yemeğin organizasyonunda bize yardımcı olan Etibor işletmesine de emeği geçen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi.
Kurum amirleri, başımızın tacı, gönlümüzün nuru, sevgili gaziler, onların değerli eşleri, akrabaları, hanımefendiler, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet, bugün hep birlikte Gaziler Günü'nü anmak, bu etkinlik içerisinde bir araya gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten Türk tarihi incelendiğinde birçok destanı yazıldığı bir tarihimiz var. Türk milleti bu coğrafya üzerinde, bu topraklar üzerinde birçok devlet kurmuş, birçok beylik kurmuş, birçok imparatorluk kurmuş ve hakimiyetini sürdürmüştür. Zaman zaman ülkemizin içine düşmüş olduğu emarelerden Türk milletinin taşımış olduğu şerefli kan sayesinde her zaman bu badireleri atlatarak en güzel şekilde çıkmıştır. Siz değerli gazilerimiz gerek Türkiye'de, gerek ulusal sınırlarımızda, gerek ülkemizin dışındaki yerlerde, Kore'de olsun, Kıbrıs'ta olsun, ülkemizi en güzel şekilde temsil ederek ülkemizin manevi ve örf, adet, her türlü değer yargısını en güzel şekilde gittiğiniz yerlerde göstermişizdir Türk milleti olarak. 19 Eylül'de Gaziler Günü olarak kutlanmakta. Biz bu kapsamda bu topraklar üzerinde, bu toprakların da geçmişinde bu şanlı ve şerefli tarihi yaşayan bu topraklar üzerinde de bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ben bütün gazilerimize hem ebediyete intikal edenlere, hem yaşayanlara, hem ailelerine Allah'tan sağlık, sıhhat diliyorum. Ölenlere Allah rahmet eylesin diliyorum. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin diliyorum. Mekanı cennet olsun diliyorum. Burada devletimiz gazilerimizle ilgili her türlü tedbir almakla mükellef. Anayasamızda da yazdığı üzere devlet gazilerin, şehitlerin ve onların dul ve yetimleriyle ilgili her türlü gerekli tedbiri alır ve uygular. Dolayısıyla pozitif ayrımcılık güttüğü kişi grupları, kişi de gaziler, şehitler ve onların dul ve yetimleridir. Bu kapsamda da ülkemizde son geçen yıllar içerisinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı oluşturmuş idari birim içerisinde, bunun içerisinde de gazi ve şehit yakınları, şehitlerle ilgili bir daire başkanlığı oluşturulmuştur.
En son geçen aylarda çıkartılan kanunla birlikte gazilerimizin gerek özlük haklarında da gerekli düzeltmeler yapılması noktasında bir takım adımlar atılmış bulunmakta. Bunlar yeterli mi? Tabii ki değil. Biz de yeterli olmadığını biliyoruz. İnşallah ülkemiz, devletimiz, hükümetimiz ileride daha da iyi düzenlemeler yapacaktır. Gazilerimiz bizim gönlümüzün en derin köşesinde, başımızın üzerinde yerleri vardır. Biz bunu böyle biliyoruz, böyle bildik. Gelecek nesillere de böyle anlatacağız. Bu nedenle bugünkü yemeği organize ederek sizlerle hem ilçe kaymakamı olarak yeni gelen bir ilçe kaymakamı olarak tanışmak istedim. Eşimle eşlerinizi tanışmak istedim. Her zaman ilçe kaymakamı olarak kapımız açık. Kurum amirlerimiz de sonuna kadar hepsinin kapısı açık sizlere. Bugün kartlarımı dağıttım. Bana en kolay şekilde her zaman ulaşabilirsiniz. Bir kardeşinizim, teyzelerimizin bir evladıyız. Büyüklerimizde bir kardeşiyiz, bir oğluyuz. Diğer kurum amirlerimize her türlü her zaman burada yanlarında olacağız. Yanlarındayız. Bunu böyle bilsinler. Bu vesileyle ben bugünkü yemeğin organizasyonunda bize yardımcı olan Etibor işletmesine de emeği geçen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi.